Evet canlar, parabol uygulamaları başlığındayız. Bu başlıkta parabolün problemlerini göreceğiz. Kazanım 28 ile hemen başlayalım. Bir ürünün alış fiyatı x lira olup satış fiyatı eksi x kare artı 7x artı 24 liraymış. Bu ürünün satışından elde edilecek karı en fazla olması için x kaç olmalıdır diye sorulmuş. Öncelikle parabol problemlerinde bize ne sorulduğunun kalıbını çıkartmamız gerekiyor. Bize karın en fazla olması için x yerine ne konulması gerektiği sorulmuş. Önce kar fonksiyonunu elde etmem gerekiyor. Biz biliyoruz ki karın hesaplanış şekli satış fiyatından alış fiyatının çıkartılmış hali olacaktır. Şimdi kar fonksiyonunu bir hesaplayalım bakalım. Satışımız bakın burada bize verilmiş olan bir parabolik, daha doğrusu parabol denklemi. Eksi satış fiyatımız da bakın gördüğünüz üzere bize verilmiş ve satıştan alışı çıkarttım. Şu anda kar fonksiyonumu oluşturmuş oldum. Bunu bir de düzenleyelim artık, fx diyelim kendisine. Eksi x kare artı 6x artı 24 olmuş oldu. Şimdi bize diyor ki bu fonksiyonun diyor en fazla bize karı verebilmesi için x kaç olmalıdır diyor. Sanki tepe noktasının bize r'si sorulmuş gibi değil mi? Çünkü k'sı sorulmuş olsaydı şu şekilde sorulacaktı. En fazla kar ne kadar olur diye sorulacaktı. Ama burada diyor ki o en fazla karın oluşmasını sağlayan x yani r ne olmalıdır diye soruyor. O zaman biz direkt r'yi hesaplayalım bildiğimiz kuraldan. Eksi b dediğim eksi 6'dır. A dediğim eksi 1'dir. 2 ile çarptım eksi 2. Buradan da cevabımız 3 gelmiş olacaktır. İkinci sorumuzda dikdörtgen şeklindeki bir bahçenin DC kenarına şekildeki gibi duvar örülmüştür. Geriye kalan kenarlarına iki sıra tel çekilmiştir. Kullanılan telin uzunluğu 200 metre olduğuna göre bahçenin alanı en fazla kaç metre karedir diye sorulmuş. Şimdi öncelikle bizden ne istendiği önemliydi. Bahçenin alanı istendiği için alan fonksiyonunu kurmamız gerekiyor. O zaman kısa kenar ve uzun kenara ihtiyacımız var değil mi? Şimdi şöyle bir mantıken düşünelim. İki sıra tel çekilmiş, 200 metre kullanmış. Eğer biz bir sıra tel çekmiş olsaydık bir sıra telde 100 metre tel kullanmış olacaktık.
Fakat biz duvar kısmına tel çekmiyoruz. Bu üç kenardan sorumluyuz. Ben kısa kenarlara x metre x metre tel çekilmiş deseydim geriye kalan uzun kenara da 100 eksi 2x metre tel çekilmiş olacaktı. Bir sıra çekilmiş hali. Hani bize iki sırasını vermiş, biz de bir sıra çekilseydi 100 metre olurdu dedik. Değişkenlerimizi atadık ve artık biz alan fonksiyonumuzu yazabiliriz. Alanımız kısa kenar çarpı uzun kenar olacaktır. Artık şöyle bir düzenleyelim. Alan fonksiyonumuzu oluşturuyoruz. Fx dedik. X'i içeriye dağıtıyorum. 100x eksi 2x kare oldu. Gördüğünüz üzere alan fonksiyonumuz oluşmuş oldu. Şimdi bize diyor ki bu alanın en fazla olmasını istiyor. Bak, soru kalıpları önemlidir. Eğer bize şunu sorsaydı, bu alanın en fazla olmasını sağlayan x nedir deseydi az önceki sorudaki gibi R'yi bulacaktık. Fakat burada bizden K'yı istediğini anlamış olduk. Çünkü bu denklemin sonucunun en fazla, yani K'sının en fazla olmasını istiyor. Şimdi biz K'ya geçiş yapabilmek için R'yi bulmamız lazım. Hemen bir R'yi bulalım isterseniz. Eksi B dediğim bakın x'in önündeki katsayı eksi 100 olacaktır. A dediğim eksi 2'dir. 2 ile çarptım. Eksi 4 oldu. Canlar, buradan da R'miz 25 geldi. Şimdi biz bu R'ye gidip ne yapıyorduk? Denklemde yerine yazdığımızda işte biz K'yı elde etmiş oluyorduk. Bakın 100 çarpı 25'ten 2500 oldu. Eksi 2 çarpı 25'in karesi de 625 olacaktır. 2500 eksi buradan da 1250 gelecektir. Farklarını da alırsak eğer cevabımız 1250 gelmiş olacaktır. Yani bu alanı en fazla 1250 metre kare getirebiliyormuşuz. Kazanım 29'dayız. Evet, artık problem kısmında değil de hani parabolün normal sorularındayız. Bakın bir parabol var elimizde. Uzunluklar arasındaki bağıntı verilmiş, m'in kaç olduğu sorulmuş. Ben bunu birazcık yakınlaştırmak istiyorum. Şöyle daha güzel görelim diye. Evet, şimdi bakın buraya dikkat edin. Pratik bir yoldan çözelim. Daha önceden anlattığımız bilgileri kullanalım. Hatırlıyor musunuz? R'nin, yani tepe noktasının R'sinin önemli olduğunu söylemiştik. Bakın şimdi o bilgiyi kullanarak daha pratik bir şekilde çözeceğiz. Şimdi Biz OA uzunluğuna P kadar diyecek olursak OB uzunluğu bağıntıdan dolayı 4P olmuş olacaktır. Yani sen şu uzunluğa P kadar dersen bu noktanın eksi P'yi gösterdiğini bilirsin. Çünkü x'in negatif tarafında. Bu uzunluğunda 4P olduğunu söylemiştik. Bu noktanın da 4P'yi belirttiğini bilirsin. Şimdi denklem var elimizde. Bu denklemden R'yi bulacak olursak eksi B dediğim eksi 6'dır. A dediğim eksi 1'dir. 2 ile çarparsam eksi 2. Bakın R'miz 3 geldi. Hatırlayın, denklem olmadığı zamanlarda grafikten de R'yi bulmayı göstermiştim. Ne demiştik canlar? X eksenini kestiği noktalar kök demekti ya. Aynı zamanda kökler toplamının yarısı da demektir R. Yani sen kökleri topla bakalım bir. Kökler toplamının yarısı bize R'yi verecekti. İçler dışlar yaptım. 3P eşittir 6'dan P'miz 2 gelmiş oldu. Yani senin şu ifaden artık 8'i gösteriyor. Şu ifaden de artık eksi 2'yi gösteriyor. Yani x eksenini kestiği noktalar eksi 2'ye 0 ve 8'e 0 olduğunu bulduk. Peki biz M'ye geçiş yapmak istiyoruz. Bizim bildiğimiz çok önemli kurallardan bir tanesi şu değil miydi? Bir nokta grafiğin üzerinde ise denklemini sağlar. Şimdi bu nokta da grafiğin üzerinde, 8'e 0 da grafiğin üzerinde. İstediğiniz bir tanesini seçip denkleme yazıp sağlatabilirsiniz. Ben bu birazcık daha basit olduğu için eksi 2'ye 0'ı seçiyorum. Yani y'miz 0'mış eşittir. Çünkü noktamızın y'si 0. X gördüğüm yere de eksi 2 yazıyorum. Yani şuralara her bir x'e eksi 2 yazıyorum. Bakın eksi 2'nin karesi 4 ama önünde eksi var. Eksi 4 oldu. Bakın burası eksi 12 artı m eksi 1 geldi. Şurası eksi 16, eksi 17. Sol tarafa çektim. 17 eşittir m gelmiş oldu. Tamam mıyız canlar? Bu şekilde de çözümü gerçekleştirebilirsiniz. Devam edelim. Evet, şekilde yine bir parabol verilmiş. Y eşittir k doğrusu verilmiş. A noktasında teğetmiş. Şimdi hemen aklınıza şu geliyor olabilir. Hani parabol ile doğrunun birbirine göre durumlarını incelemiştik ya. Aa hocam burada bir parabol var, bir de teğetlik var. Hemen ben bunların denklemlerini eşitlerim. Ama şimdi şöyle, doğrunun da denklemini bilmiyorsun, parabolün de denklemini bilmiyorsun. Hani orada biraz değişkenler çok olacağı için burada o durumu kullanmayalım. Şimdi bak burada ne durumu kullanacağız? Bir üçgen vermiş, açısını vermiş, noktalar verilmiş, K sorulmuş bize. Çok dikkat ediyorsun. Bu üçgenin açısının olduğu yer parabolün tepe noktası. Şimdi sen bu tepe noktasından R'yi şöyle indirsen. Sonuçta sen grafiğe baktığında R'yi bulmayı göstermiştim. X eksenini kestiği noktalar kök demekti. Kökleri topla 2'ye böl. Yani bakın 8 artı eksi 4 bölü 2 bize R'yi verecekti. Yani buradan yukarısı 4 bölü 2'den R'miz 2 gelmiş oldu. Yani şurası 2'yi gösteriyormuş. Aynı zamanda demiştik ki R'nin önemli bir özelliği daha vardı. Simetri ekseniydi. Simetri ekseni geçtiği yeri de ortadan 2'ye bölmekteydi eşit bir şekilde. Şimdi bakın tepe noktasından daha doğrusu şöyle diyelim. R'nin geçtiği yerde açımız mevcut. Onu da 2'ye bölmek durumundadır. Çünkü simetri ekseni oradan geçiyor. R oradan geçiyor yani. O zaman buralar 60 60 oldu. Şu nokta gösterdik, yani bir noktayı gösterdiğimizde analitik geometride söylemiştik. Aslında dik iz düşüm giderdi. Onun için noktayı gösterdiğim için diktir orası. Buraya da 30 kalmış oluyor şu üçgenin iç açılarından. Şimdi canlar farklı bir renkle gösterelim. Renkler birbirine çok karışmasın. Şöyle yeşille gösterelim ya da turuncuyla gösterelim. Şimdi sen şuranın 6 birim uzunluğunda olduğunu biliyorsun. Şimdi 30 60 90'ın özelliğini kullanacağız. Dikkat edin bakın. 60'ın karşısı 30, 60'ın karşısı 6'yı görüyorsa 30'un karşısı kök 3'e bölünmüş halini gösterecektir bize. Şimdi bunu kök 3 ile ben genişlettim. 6 kök 3 bölü 3'ten 2 kök 3 gelmiş oldu. Yani bizim şu gösterdiğimiz uzunluk bakın şurası 2 kök 3 uzunluğundaymış. Peki şimdi sorduk size. Bu uzunluk aynı zamanda şuradaki uzunluğa da eşit değil midir? Ta kendisidir. Burası 2 kök 3 ise burası da 2 kök 3'tür. Hatta şu doğru y'nin k noktasından geçiyorsa şurası k'yı temsil etmiyor mu? Evet. O zaman burası 2 kök 3 uzunluğunda ise bu k noktası da eksi 2 kök 3'ü gösterecek. Neden? Çünkü y'nin negatif tarafında olduğu için cevabımız Bursa şıkkı gelmiş oldu dedik. Haydi bakalım diğer soruyla devam ediyoruz. Elimizde bir tane eşkenar üçgen var. Bunu da birazcık aslında büyütebilirim. Şöyle daha iyi görün. Evet canlar, şimdi bakın elimizde bir eşkenar üçgen var. Bir parabol var. Ve bu eşkenar üçgenin alanı soruluyor bize. Öncelikle şöyle bir şey yapalım bakın sizinle. Şimdi şu yani şöyle başlayabiliriz. Eşkenar üçgende dik indirebiliriz. Mesela şöyle ben Bir dik indirsem, bu aynı zamanda bu indirdiğim nokta A noktasının ordinatını da temsil etmiyor mu? Evet. Ben buna P diyeyim. Tamam mı? Şimdi sonuçta şuralar 60. Şuralar 30 30 diye bölündü. Aynı zamanda yükseklik indiriyorsanız açı ortay da oluyordu o. Burası da 60. Ve kenar ortay da oluyordu. Bakın şu kenarlarda birbirine eşit olacaktır yükseklik indirdiğimiz için. Şimdi burası P kadar uzunluğundaysa burası da P kadar uzunluğunda olacak. Yani şu noktada 2P'yi gösterecek. Yani tabanımızın uzunluğu aslında 2P olmuş oldu. Bize de alan için yükseklik ve taban lazım. Şimdi dikkatlice bakın. Hemen renk değiştirelim bir. Canlar. Şimdi şöyle desek. Bak. 30'un karşısı şurası P kadar değil mi? Bak 30'un karşısı P kadar. Hocam 60'ın karşısı şurası bize P kök 3 olduğunu söyler. Kök 3 katı. Şimdi dikkat edin. Ben şu A'nın apsisini de indirsem şu uzunluk da P kök 3 olmaz mı? Kesinlikle olur. Oranın uzunluğu P kök 3 ise bu noktada P kök 3'ü temsil etmektedir. O zaman sen A noktasının koordinatlarına P kök 3'e hocam P demiş olmaz mıyız? Kesinlikle oluruz. Bir de şöyle bir kavram biliyoruz ya, bir nokta grafiğin üzerinde ise denklemini sağlamaz mı? Kesinlikle sağlar. Şimdi denklemi sağlatarak bu P değerlerini bulacağız. Ve hiçbir zaman unutmayın, soru çıkmaza girdiği anda grafiğin üzerindeki noktalara odaklanın çünkü denklemleri sağlar. Şimdi ben o zaman bu parabolün üzerinde olduğu için y yerine P yazacağım. A noktasının koordinatlarını yazıyorum. X yerine de P kök 3 yazacağım. Tabi x kare dediği için bunun karesini aldık. Yani P eşittir P kare çarpı 3 oldu. Şunlar bir sadeleşsin. 1 eşittir 3P'den P'miz ne gelmiş oldu? 1 bölü 3 gelmiş oldu. Şimdi çok dikkatli bakın. Tabanımızın 2P olduğunu söylemiştik. Yani P 1 bölü 3 ise 2P dediğimiz 2 bölü 3'tür. Taban çarpı yüksekliğimiz Q kök 3 değil, pardon P kök 3 değil miydi? Q demişim, özür dilerim. P kök 3'tü bakın, yani şu yükseklik uzunluğu P kök 3'tü. P yerine 1 bölü 3 yazarsanız kök 3 bölü 3 de bizim yüksekliğimiz olacaktı. Taban çarpı yükseklik bölü 2'den. Bakın şimdi yukarısı, hatta şununla şu birbirini sadeleştirsin. Direkt kök 3 bölü 9 gelmiş olsun cevabımız. Tamam mıyız?
Normale getirelim ve devam edelim. Evet, şimdi elimizde bir parabol ve bir tane de kare var. Şimdi A ile B arasındaki bağıntıyı sormuş bize. Öncelikle hemen bilgilerimizi kullanalım. Şimdi hatta ben bunu da yakınlaştırayım, dur. Burada da güzel görün. Şimdi bakın, denklemimizin sabit terimi 3 ya. Ben ne demiştim? Denklemimizin sabit terimi parabolün y eksenini kestiği noktadır. Yani parabolün y eksenini kestiği nokta şurası 3'ü temsil eder. Şimdi burası 3'ü temsil ediyorsa şu uzunluk 3 kadardır. Bu bir kare değil mi? Evet. O zaman şurası da 3 kadardır hocam. Aa, baktık şuranın da eksi 3 olduğunu gördük. O zaman sen bak, soru çıkmaza girdiğinde ne demiştik? Hani bunları kullandık. Hemen grafiğin üzerindeki noktaya odaklanın. Bak bu B noktasının koordinatları eksi 3'e 3 değil midir, değil mi? Bakın. X'i eksi 3'ü gösteriyor, Y'si 3'ü gösteriyor. Tamam. B dediğimiz olay grafiğin üzerinde olduğu için kesinlikle ve kesinlikle ne yapacaktır? Denklemi sağlayacaktır. O zaman haydi bakalım. Ben y gördüğüm yere 3, x gördüğüm yere eksi 3 yazacağım. Şimdi şunlar tabii ki birbirini götürecek. 0 eşittir 9a eksi 3b olacak. Bunu karşıya çektim. 3b eşittir 9a. Her tarafı 3'e böldüm. B eşittir 3a gelmiş oldu. O da Ceyhan şıkkında mevcut. Normale döndürelim. Ve 5. sorumuzla devam ediyoruz. Şekilde y eşittir eksi 3x doğrusu, y eşittir eksi x kare artı 4 parabolü. He, bak bir tane doğru var, bir tane de parabol var, gördünüz mü? Tamam, B ve C noktalarını kesmektedir. Hemen aklımıza şey geldi değil mi? Hocam bir parabol ile bir doğrunun birbirine göre durumları. Önce denklemlerini birbirine eşitliyorduk. Çünkü ortak denklem bulmamız gerekiyordu. Durumunu inceleyeceğiz ya. Tamam, hemen bir şeyler oluştu aklımızda. Taralı üçgenlerin alanları toplamı sorulmuş. Şimdi. Ben bunu da biraz yakınlaştırayım, dur. Şimdi canlar. Şu bizim doğrumuzun denklemi eşittir dedim. Bu da parabolümüzün denklemi. Birbirine eşitledik ki ortak bir denklem bulalım. Çarpanlarına ayırdığımızda da oradaki gelen x değerleri kesişim noktaları, yani kökler kesişim noktaları oluyordu. Hatırlayın. Şimdi bunları ben sola topladım. X kare eksi 3x eksi 4 eşittir 0 oldu. İşte senin parabol ile denkleminin ortak denklemi. Şimdi x'e x eksi 4'e 1 diye ayırdım. Yani x eksi 4 çarpı x artı 1 eşittir 0. Her iki tarafı da 0'a eşitledim. X buradan 4, x bir de buradan eksi 1 geldi. Yani hocam bakın parabol ile doğrunun kesişim noktaları buralar değil mi? İki noktada kesiştiği için iki tane farklı kök geldi. Bunlardan bir tanesi eksi 1'i gösteriyormuş. Bir tanesi de neyi gösteriyormuş bize? 4'ü gösteriyormuş. Şimdi dikkat. Şu üçgenin alanı için bakın şurası yükseklik değil mi? Evet. Ya şu uzunluğu ben biliyorum bak şu an kesişim noktası sayesinde. Şurası bir uzunluğunda ise şurası da bir uzunluğunda olmaz mı? Tamam, yüksekliğimiz belirlendi. Tabanını bulmam lazım. Dikkat edin, parabolün kendisinde x yok. Yani x dediğim şu. Hani kalıp ax kare artı bx artı c değil miydi? Bak x'li bir durum yok. Bunun daha önceden ben durumunu anlatmıştım size. Bir parabol denkleminde b yoksa yani x yok ise tepe noktası kesinlikle ve kesinlikle y ekseni üzerindeydi. Y eksenini keserdi demiştik. Bu durumu hatırlatmış olduk. Bir de parabolün y eksenini kestiği yer sabit terimde. Bakın sen buranın direkt 4'ü temsil ettiğini görebiliyorsun. Ya ben bu parabolün tepe noktasını sorsam siz 0'a 4 diyeceksiniz. Çünkü x olmadığı için içerisinde tepe noktası y ekseninin üzerinde olacaktır. Y ekseninin üzerinde olacağı için r'si de 0 olacaktır. X temsil ediyor ya. Tamam, bu yorumları hiçbir zaman unutmayın. Bunları hatırlatacağım. Evet, şuranın 4 olduğunu gördük. O zaman ben öncelikle alan COD. Bakın şu üçgenin alanı. Tabanımız 4, yüksekliğimiz 1 bölü 2'den ne gelmiş oldu? 2 gelmiş oldu. Tamam. Şimdi şuraya bulacağız bakın canlar. Şimdi geniş açılı bir üçgen bak, gördün mü? Tabanı şurayı 80, yükseklikte dışarıdan inmiş. Hani daha önceki analitik geometri sorularımızda da buna benzer sorular yapmıştık. Demiştik yani geniş açılı bir üçgen olduğunda yüksekliği sen dışarıdan da indirebilirsin. Hani taban bunu seçiyorsan yüksekliği o tabana ait dışarıdan indirebilirsin. Şimdi ben taban burayı seçtim. Gördüğünüz gibi yüksekliğinde bu olduğunu gördünüz. Şimdi öncelikle bak, senin şu uzunluğu bulman lazım. Bu da bence şu noktanın ordinatını bulursan bulursun. Bu noktanın ordinatını nasıl bulursun bak. 4 yazmaz mısın? İstediğin bir denkleme. Sonuçta bu B noktası hem parabolün hem doğrunun noktası değil mi? Her ikisinin de noktası olduğu için her iki denklemi de sağlar. Ben doğruda yazmak istiyorum. X yerine 4 yazarsan bak görmüş olacaksın ki Şunu şöyle uzattığımı varsayın. Şuranın eksi 12'yi gösterdiğini bak. 4 yazdım. Denklemi sağlamak zorunda. Parabolün denkleminde de yazsan yine eksi 12 bulacaksın. Bir şey fark etmez. O zaman burası eksi 12'yi gösteriyorsa 12 birim uzunluğunda. Yükseklik tamam. Gelelim tabana. Ben parabolümüzün x ekseninin kestiğimiz yeri bulursam bak parabolün x eksenini kestiği nokta gördün mü? Onu bulursak tabanı da bulmuş oluruz. Şimdi biz ne yapıyorduk hatırlayın. Parabolün denklemini sıfıra eşitlediğinde x eksenini kestiği noktaları buluyorduk. Neden? Sonuçta x eksenini kestiği noktada y sıfırdır. O zaman işte y'sini sıfıra eşitledik bak. Y'ye sıfır dedik. Tamam. Şunu çektim karşıya. 4 eşittir x kare. X buradan bir 2, x buradan bir de eksi 2. Şimdi şurası mantıken 2 olur. Hocam eksi 2 neresi olur? Eksi 2'de bak bir de negatif tarafta kestiği yer var. Orası eksi 2 olur. Tamam, tabanı da bulduk. 2 birim. O zaman alan AOB eşittir taban çarpı yükseklik bölü 2'den. Burası 12 gelmiş olacak. Toplamını soruyordu. Toplarsak canlar cevap 14 gelmiş olacaktır. Normale döndürdük. Tamam mıyız? Evet, kazanım 29'umuzun son sorusu. Bakın burada ne demiş bize? Bir parabol vermiş. Parabolün içerisinde bir dikdörtgen var. Kenarlar uzunluklar arasında bir bağıntı verilmiş. Dikdörtgenin alanı verilmiş. B bölü A artı C ifadesi soruluyor bize. Şimdi sen eğer ki gelip bu ifadeye P kadar dersen şu uzunluğundaki P olduğunu görürsün. Hatta şöyle diyelim mi? Dur, P vermeyeyim. Şimdi bak, iyi bak. Şu AO dediğimiz, ya şuranın biz C olduğunu biliyoruz bir kere. Neden? Parabolün y eksenini kestiği yer sabit terimli. Yani şu uzunluk C kadarmış AO uzunluğu. Şu C kadarmış. O zaman burası 2C kadar olur. OC yani şu 2C kadar. Tamam. O dikdörtgen alanı verilmiş ya bize. Kısa kenar uzunluğu C, uzun kenar 2C, bu 32. Şunları sadeleştirdin 16 ya. C kare eşittir 16 ise C buradan 4 geldi. Bir de eksi 4 gelir de şimdi C'ye uzunluk atadık ya, negatif olamaz. Bir diğeri de C dediğimiz pozitif tarafta kesiyor. Onun için eksi 4 yazmaya gerek yok. Direkt C'nin 4 olduğunu söyleriz.
Peki bunu yazdık. Sonra canlar. Bakın şu C'yi bulduk. B bölü A kavramı bulacağız ya. Şöyle bir şey diyemez miyiz? Ya sonuçta şu 2C vardı ya, bak şurası 2C. Sen bunun artık 8 birim olduğunu söylersin C yerine 4 yazarsan. Yani şurası 8'i temsil eder. Şurası da 4'ü temsil eder. B noktasına bir odaklanın bakalım. B noktasının koordinatları 8'e 4 değil mi? Evet hocam. B noktası parabolün üzerinde olduğu için denklemi sağlar mı? Evet hocam. Peki o zaman y'sine ben 4, x'ine geleceğim 8 yazacağım. Şu 4'ler birbirini götürdü mü? Götürdü. 0 eşittir 64a artı 8b oldu. Şimdi ben şunu karşıya çektim. Eksi 64a eşittir 8b geldi. B bölü A ifadesini elde edeceğiz ya. Şunlar da bir sadeleşsin tabii ki de. Yani eksi 8a eşittir b. Şunu ben buraya bölü olarak çekeyim. Eksi 8 eşittir b bölü a olmuş oldu. Şu ifadenin de kendisini bulduk. Eksi 8 diye. Eksi 8 ile 4'ü topladığımda cevabım eksi 4 gelmiş oldu. Tamam. Şimdi bir diğer yöntem bak şu. Hocam belki bazılarınızın aklına gelmiştir. Hemen onu da bir çözüme kavuşturalım. Şimdi şurayı ben bir silmek istiyorum. Şurayı sildim. Şuradaki işlemi sildim. Şurayı sildim. C4 bulduk. C'nin zaten bulunuşunda bir sıkıntımız yok. Şimdi dikkat edin. Şu tepe noktası olayı var ya, bak tepe noktası olayı. Şimdi tepe noktası biz kaçı gösterdiğini şu anda bilmiyoruz. Ama şunu biliyoruz. Bu bir simetri ekseni olduğu için geçtiği yerleri ikiye bölecektir. Şimdi bu dikdörtgenin uzun kenarı 8 ise burayı 4 diye, burayı 4 diye bölmeyecek midir? Bölecektir. Aa hocam tepe noktasının R'si o zaman 4'ü temsil ediyor. Tamam. Tepe noktasının R'si 4'ü temsil ediyor ise denklemden nasıl buluyorduk? Eksi B bölü 2A eşittir 4. Şu 2'yi çarpı olarak içler dışlar gibi düşünün. Eksi B bölü A eşittir 8. Eksiyi de karşıya verdim. B bölü A eşittir eksi 8. Buradan da yararlanabilirsiniz. Buradan da yine gördüğünüz gibi bunu eksi 8'den dolayı cevabımız eksi 4 gelmiş olacaktır.